Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin kesintisiz ulaşım için iki bin yirmi bir yılında hizmete açtığı üçüncü etap raylı sistem Varsak Müze etabı toplu ulaşıma nefes aldırdı.
Üçüncü etap raylı sistemin ilimiz açısından çok büyük bir önemi var. Daha önce Sakarya Bulvarı'nda biten bir hattı bu. Bu üçüncü etapın olmasıyla birlikte otogar, üniversite, adliye, eğitim araştırma hastanesi ve müzeye kadar, yani direkt deniz kenarına inen bir hat durumuna geldi. iki bin yirmi dört yılı içerisinde toplu taşıma araçlarımızda beş merkez ilçemizde yüz on üç milyon vatandaşımızı taşımışız. Bu taşıma içerisinde raylı sistem dediğimiz tramvaylarımızda otuz bir milyon taşıma yapmışız. seksen iki milyon da lastik tekerlekli otobüslerimizde taşımasını yapmışız.
Süreleri çok kısa, en fazla on dakika bekliyor. Çok memnunuz.
Buradan ben binip Kepez'e ulaşıyorum. Ulaşım olarak güzel tabii ki. Kolaylaştırdı. Buradan müzeye gitmesi gayet kolay.
Tramvay hattı benim için işe gelip giderken büyük bir kolaylık.
Hem trafikte o strese girmiyorsun hem de daha rahat geliyorsun.
Tercih sebebi olduğu için ve ihtiyaç olduğu için yolcu sayısını çok arttıran bir etap oldu bu üçüncü etap. Dolayısıyla bu bir ve ikinci etaptan sonra en önemli bağlantıyı kuran hat buydu. Hatta bu dördüncü etapın da şu an bir bağlantı noktası oluştu burada. Dördüncü etap esas aslında bizim Antalya'mız için çok önemli. Neredeyse raylı sistemin omurgasını oluşturacak bir etap bu. İhalesi yapıldı ve yakında da çalışmalarına başlanacak. Dördüncü etap Sarısu Merkez Varsak bağlantısı olacak. Dördüncü etapın bitişiyle birlikte toplu taşımada taşıdığımız vatandaşlarımızın yüzde altmış yetmişi tramvaya binmiş olacak. Artık lastik tekerlekli otobüslerimizde değil, düzenli, daha sık seferli tramvay makinalarımızda vatandaşlarımızı il merkezine doğru götürmüş olacağız.
Çok teşekkür ederim Büyükşehir'e.
Allah razı olsun yapanlardan, yaptıranlardan.